Ukulele Öğreniyorum derslerimizin dördüncü videosuna hoş geldiniz. Bu dersimizde yine beş nota üzerinde çalışmalar yapacağız. Aynı zamanda akor nedir, nerelerde kullanılır, bunlarla ilgili bilgiler vereceğim. İlk başta akoru tanımlayalım. Akor en az iki, üç ve daha fazla sesin aynı anda çalınması, tınlaması anlamına gelmektedir. Bazı kaynaklarda iki ses, bazı kaynaklarda da üç ses ve üzeri olarak belirtilmekte. Akorlar harflerle gösterilir. Biz bunları majör ve minör olarak da ayıracağız. Yani harf olarak söylersek do majör dediğimiz zaman C harfini biliyorsunuz, C harfiyle gösterilmekte do sesi. E, do majörde sadece C harfiyle gösterilecek. Do minör olarak adlandırırsak da biz bunu C, M harfiyle gösterilecek. Başka bir örnek verirsek mesela fa majör dersek F harfiyle gösterilecek. Fa minör dersek de F, M olarak gösterilecek. Bu şekilde harflendirmelerden majör ya da minör olduğunu anlayabiliriz. Bu haftaki parçamız dokuzuncu senfoni. Bunu çok sesli olarak, yani akorları kullanarak seslendireceğiz. Şimdi notalarımızı inceleyelim. İlk başta do majör akorunu öğrenmek zorundayız. Üçüncü parmağımızı en alttan üçüncü perdeye basabiliriz. Bunu biz do majör akoru diyoruz. Ritim atarken de kullanacağız ama bu parçada ben dördüncü parmağımı kullandım. Çünkü üçüncü parmağım bir üstteki solü kullanmasını kolaylaştırmak, basa rahat bir şekilde basabilmek için dördüncü parmağımla en alt telin üçüncü perdesine, yani do'ya basıyorum. Biz buna aynı zamanda do majör akoru diyeceğiz. İlk başta başlarken baş parmağımla bütün tellere vurdum. Çünkü do majör akorunu belirtmek için. Burada aynı zamanda mi sesi de tınlıyor ikinci telden. Mi, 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 mi. Bakın ilk başta başladığım andan itibaren mi, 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 fa, sol, mi, mi, fa, sol, mi, mi, fa, sol. Gene do majör tınlayacak şimdi. Sol, fa, mi, re. Bir daha yapıyorum. Mi, mi, fa, sol. Baş parmakla. Sol, fa, mi, re. Do, do. Bakın. Do, do, re, mi. Mi, re, Re, Re'ye basıyoruz burada. Bir daha yapayım burayı. Do, do, re, mi, mi, do majör akoruyla mi yaptık. Re, re. Devam edelim. Mi, mi, fa, sol, sol, fa, mi, re. Gene aynı şekilde do'ya geldik. Do, do, re, mi, re, do, do. Bütün tellere vurarak parçayı bitirebiliriz. Son bölüm bir daha çalalım. İkinci porte. Mi, mi, fa, sol, sol, fa, mi, re. Tekrar do'ya geldik. Şimdi yukarıdan do, do, re, mi, re'ye basıyoruz. En sonda da do majörle bitirelim. Do, do ya da do, do. Evet. Bu dersimizde bu kadar. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.